Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca hocam ben puanımla atanmak istiyorum diyorsanız hata yapmamak adına tercih danışmanlığı için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, kamu kurumları personel alım ilanı yayımlamaya devam ediyor. Ben de bunları hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya devam ediyorum. Sıradaki ilanımız Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sözleşmeli Personel Alım İlanı. 2024 KPSS puan türü esas alınacak. Hangi branşlarda alımlar var, başvuru şartları neler, tüm detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Birinci alanımız hemşire alımı, lisans hemşire ve orta öğretim hemşire alanlarında alım olacak. İlk 3 alanda orta öğretim hemşire iş tecrübesi istenilmiş. Dördüncü alan orta öğretim hemşire bir kişi alınıyor, iş tecrübesine gerek yok demiş. Ve 5. alan lisans hemşire 16 kişi alınıyor arkadaşlar. Diğer alanımız ebe, bir kişi alınıyor. Ebelik bölümü lisans mezunu. Diğer alanımız ön lisans anestezi teknikeri 3 kişi alınıyor. Diğer alanımız ön lisans bilgisayar programcılığı teknikeri 1 kişi alınıyor. Makine teknikeri ön lisans mezunu 1 kişi alınacak. Fakat belgelendirmek kaydıyla jeneratör bakım ve onarım sertifikasına sahip olması gerekiyor. Teknisyen, elektrik teknisyeni lise mezunu 1 kişi alınıyor. Büro personeli 2 kişi alınıyor. Bölüm olarak işletme, iktisat, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler bölümü mezunu olması lazım. Belgelendirmek kaydıyla insan kaynakları yönetim sertifikasına veya Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayarlı muhasebe ve bilgi güvenliği sorumlusu sertifikasına sahip olması gerekiyor. Diğer alanlarımız destek personeli alanı, lise mezunu şartı isteniyor arkadaşlar. Yani lise mezunları başvuru yapabilirler. Peki genel şartlar nelermiş? Erkek adaylar için askerlikle ilişkinin olmaması, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek sağlık sorununun bulunmaması, KHK ile görevden çıkarılmamış olması, tercih edilecek pozisyonun karşısında yer alan öğrenim düzeyinden mezun olması gerekiyor. 2024 KPSS puanı esas alınacak denilmiş arkadaşlar. Başvurular nasıl yapılacak, ne zaman yapılacak? Başvurular bugün itibariyle başladı. E-Devlet şifresiyle kariyer kapısı üzerinden şartlara uygun arkadaşlar başvurularını yapabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.